Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. Evet, PUBG Mobile oynayacağız. Çünkü neden olmasın yani, PUBG Mobile oynamak çok büyük günah bir şey değil yani. De bunu biraz büyütmek olmuyor mu ya? Tamamdır arkadaşlar. Bugün abimin hesabında PUBG Mobile oynayacağız. Çünkü neden olmasın, şunu bir kapatayım. Kapattık. Lan şöyle neden oluyor ki? Bir de şöyle de yaparsam şey olacak. Herhalde. Şöyle yapak. Şöyle yapalım. İyi de şimdi bu parmağı bir şey olacak. Ben nasıl oynayacağım? Tamam o zaman şöyle oynayayım. Bir de şimdi şey gösteriyor. Ya Allah ya sabır. Bugün şey oynayacağız. Bugün Rondo oynayacağız. Bir bak olduğu için şöyle yapalım. Bugün Rondo oynayacağız. Ama yüklenmesi lazım. O yüzden de WoW oynayalım en iyisi. Evet, WoW oynayalım. WoW oynayalım kankacığım. M4 oynayalım. Yani bir şey olacağını sanmıyorum. M4. Raram. Bekleyin, geliyor.
Geldim. Beyfuk. Bok lan bu. Şaka yaptım. Bu açılsın bir. Açılsın. Açıl be oğlum.
Ay gözümün
Ay,
gülü
dostlar. Artık da orada ne oldu? Ben su içip geliyorum. Hı. Bu arada benim hiçbir yok. Ben kendi yapıyorum. Bir like atın. Bir like atın ya. No no. Like atın. Like at. Hesabına şey böyle. Supply'lar var. Ve benim odam da yok. Şöyle bir yer. Neyine bakacaksın? Şöyle bir yer işte. Yarram. Ve profilim de şöyle. Çok iyi bir profil değil bence de. Açıldı mı lan o? 10 saat bekliyor. Açılmadı.
mı lan buralarda? Arkadaşlar açılmadı ki buralarda. Ne yok ki açık olan bir şey. Ben bir şey oynayalım da o yeter. Tamam. Arena bakalım biz. Arena bakalım. 6 dakika mı oldu ya? Hangar açalım, çabuk oynayalım. Diğer videoda ne gelsin yorumlara yazın ki bilelim yani. O kim lan? Abi bunu hepsi siker. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu hepsi siker. Eder. Tek lan benim kontrollerim gitmişti kesin ya. Of yeah. Evet başladık. Ne yapalım? Ne yapayım? Lan ne oldu? Lan telefon 5 FPS mi? 90 FPS mi? 45 FPS. Onun başına. Oğlum bu ne kasma? 45 FPS değil mi? Öyle de. Kanka güncelleme gelmeden önce böyle değildi ki. Lan ölsene. Neyse biz lan kaymayı kapat lan. Oynayalım şey yüzünden. Nerede bu şey? Nişan özelliklerini siktir. Oğlum şeyler nerede? Lan yok bir şey. Bakın nerede? Göremedim.
Şöyle. Magnat öldürmüş beni ama. Lan yoksa TikTok mu bu? Hassiktir. Ay, olabilir mi? Yok lan. Başka fandır. Magnat mı? Lan nerede? WoW, ah burada mı? WoW burada mı? Lan WoW nerede WoW şeyi? Lan WoW şeyi yok ki. Bu ne biçim şey? Lan Rondo hiç kasmıyor ki. O zaman şöyle oynamam lazım benim. Lan bu ne bu ne? Telefon ısındı ya. Seni ben ta. Lan nerede olduğunu söylersen çok iyi olacak. Söylemezsen kötü olacak. Lan bir kere tıklıyorum. Yaptığı şeyi kes. Lan adamın bildiğin M24 ile oynuyor ve beni sikiyor. Kaç. Lan gebersen yarra. Telefon da bok gibi ha. Ha şöyle. Lan. Uy! Muhteşem bir şey. Lan arkaladı ya. Lan bana nasıl ben edemedim? Has. Lan. Ben onu kapatmazsam. Lan ben bununla oynayamıyorum ki. Nerede? Bir dakika ya. İyi de burada olmalı. Lan burada olmalı ya. Lan burada olmalı.
Lan nerede? Burada olmalı. Burada, burada. Lan ked. Lan nerede bu, nerede? Lan çantayı da siktir et. Lan çantayı da tanımıyorum ki. Çanta nerede onu bilmiyorum ki ben. Yapma be a. Öldüm. Ya da sırada işe yaramıyor. Bir an ban yedim sandım. Lan ne yapıyorsun? Lan bıçak gözüne girdi kedimi. Lan şöyle bir baksanıza. Lan ne yapıyorsun sen? Sen yarrak mısın? Lan benim suyum içiyor. Lan bu yarrak. Lan bu yarrak. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.